Selçuklu Sultanı Alparslan, Doğu Roma ordusunu 1071'de Malazgirt Ovası'nda ağır bir yenilgiye uğrattı. Bu muharebe Roma'nın Anadolu'daki askeri varlığına büyük bir darbe vururken, Oğuz Türklerinin Anadolu topraklarında fetihler yapabilmesinin ve burayı yurt tutabilmesinin önünü açtı. Gruplar halinde Anadolu'ya akan Türkler, adımlarını yeni attıkları bu coğrafyayı Türkleştirdikleri gibi belli başlı hanedanlar etrafında toplanıp siyasi teşekküller de meydana getirdiler. Bu hanedanlar arasında Danişmentliler, Saltuklular, Artuklular gibi hanedanların yanında Selçukluların Kutalmışoğlu Süleyman soyundan gelen bir kolu da vardı. Anadolu Selçukluları dediğimiz bu siyasi teşekkül, Konya merkezli olacak şekilde kısa sürede güçlenip Anadolu'daki en güçlü yapı olmayı başardı. Marmara Denizi'nden Suriye'nin kuzeyine dek hakim oldu. Sultan Keykavus'un vefatı üzerine 1220 yılında Anadolu Selçuklu tahtına Aleaddin Keykubat cülus etti. O, saltanatı boyunca gayet istikrarlı bir siyaset takip ederek devletine azamet devrini yaşatacaktı. Onun devlet çıkarı için izlediği en belirgin politika ticaretle ilgili olanlardı. Aleaddin Keykubat, Anadolu'nun ticari atmosferini doruğa çıkarmak, diğer milletlerden tacirleri topraklarına çekmeyi sağlamak ve Anadolu topraklarını ticaretin yegane ve güzide sahası haline getirmek için tüccarların can ve mal güvenliğini sağlamış, ticaret merkezlerine giden yollar üzerinde hanlar, kervansaraylar inşa ettirerek Anadolu'yu baştan başa imar etti. Sultanın Anadolu'da ticari faaliyetleri arttırmak için takip ettiği politikalardan birisi de dönemin şartlarında en geçer icraat olan fetihti. Selçuklu Sultanı yüksek gelir sağlayacak ticaret merkezlerini almaya özen gösteriyordu. Özellikle Karadeniz ticareti için kilit rolde olan yerleri ele geçirmek ya da buralarda denetimi sağlayabilmek temel hedeflerinden birisi oldu. Karadeniz ve bu denizin kıyısındaki limanların 13. yüzyıl ticaretinde mühim bir yeri vardı. Asya içlerinden, Hint'ten, İran'dan gelen mallar Avrupa'ya buradan aktarılıyor, yine aynı şekilde Arabistan, Mısır, Mezopotamya ve Suriye ile Deşti Kıpçak sahası arasındaki alışverişte Karadeniz limanları üzerinden dönüyordu. Tüccarlar Anadolu üzerinden pamuklu, ipekli kumaşlar ve baharat götürüp şimalden kürk, deri ve köle gibi ticari değeri yüksek şeyler alıyorlardı. Bu döngü elbette bir ekonomik sistem oluşturuyor, bölge ülkeleri de bu ekonomik sisteme dahil olup kazanç sağlama adına birbirleriyle rekabet ediyorlardı. Anadolu'nun en etkin gücü olan Selçuklular, 1. Keykavus döneminde Sinop limanını alarak bu sistemdeki pay sahiplerinden biri olmak istediklerini gösterdiler. Sadece Sinop'la yetinme niyeti olmayan Selçuklular, Karadeniz ticaretinde daha da etkin olmak için kolları sıvadılar. Bu noktada karşılarında kendi paylarından vermek istemeyen bazı rakiplerinin olacağı da açık bir şekilde ortadaydı.
4. Haçlı Seferi ile İstanbul'u ele geçiren Latinler, Karadeniz ve Akdeniz'i birbirine bağlayan noktada oldukları için avantajlıydılar. Boğaz'dan geçen gemilerin denetiminden istedikleri geliri elde edebiliyorlardı. Diğer bir rakip, İstanbul'un işgalinden sonra Doğu Roma'yı İznik'te yeniden toparlayan Laskaris Hanedanı'ydı. Laskarisler İstanbul'dan mahrum kaldıkları ve Karadeniz'de yeterli limanları olmadığı için biraz daha geri plana düşmüşlerdi. Temel mücadeleleri Latinlerleydi. 1204'te İstanbul'un Latinlerin eline geçmesinden sonra Trabzon'da bir Rum devleti kuran diğer bir Doğu Roma hanedanı Komnenoslar, bulundukları konum itibariyle Karadeniz ticaretinde bir hayli söz sahibiydiler. Belli bir süredir Selçuklulara bağlı olmalarına rağmen Moğolların önünden kaçan Celaleddin Harzemşah'ın Ön Asya'ya gelmesinin ardından onunla yakınlaşarak Selçuklulara karşı tavır almışlardı. Hatta biraz daha öte gidip Harzemşah'ı metbu tanıyıp Samsun dolaylarına ve Sinop'a akınlar düzenlediler. Gürcüler ve Bulgarlar Karadeniz'de güçlü rakipler olarak nitelendirilmezken denizin kuzeyinde daha başka yapılar vardı. Kırım ve Deşti Kıpçak sahasında Kıpçak ya da Kuman diye adlandırılan Türk topluluğu mevcuttu. Kıpçaklar konar göçer bir konfederasyon yapısında olmalarına rağmen özellikle Kırım Yarımadası'ndaki ticaret merkezlerine ürün tedarik etme hususunda kayda değer bir aktördü. Kıpçakların yanında onlarla yer yer dostane ilişkiler kuran, yer yerde çatışma yaşayan Rus knezlikleri de Karadeniz'in kuzeyindeki aktörlerden birisiydi. Bir de uzaklardan gelen Ceneviz vardı. Cenovalı İtalyan tüccarlar Karadeniz'de Kefken, Amasra, Sinop, Samsun, Fatsa, Trabzon, Balaklava, Kefe ve Sudak'ta koloniler kurmuşlardı. Özellikle denizin kuzeyindeki Kefe ve güneyindeki Amasra'yı merkez edinerek faaliyetlerine devam ediyorlardı. Onlar için en büyük zorluğu ezeli rakipleri Venediklileri destekleyen İstanbul'daki Latinler çıkarıyorlardı. Cenevizliler Latinlere karşı Doğu Romalı Laskalistlerin arkasındaydılar. Görüldüğü gibi Karadeniz'de devletler arasında ticari bir rekabet vardı. Ve bu rekabete 1214'te Sinop'u alarak dahil olan Selçuklular bir sonraki adımlarını doğudan gelen büyük bir istilanın gölgesinde atacaklardı. Tarihler 1222 gösterdiğinde Cengiz Han, Harzemşahlar ülkesini yeni işgal etmişti. Moğollar Türklerin çadırlarını bir bir başlarına yıkmış, Türkistan yurdunda taş üstünde taş, omuz üstünde baş bırakmamışlardı. Düşmana karşı Harzemşahlara destek gelen Kıpçak Türkleri alınan yenilgi üzerine yurtlarına çekildiği sırada Cengiz iki komutanını Kıpçakları takip için görevlendirdi. Bunlar Moğolların iki efsanevi savaşçı komutanı Cebe ve Sübede'ydi. İki tümen adamla yola çıkan komutanlar Kafkasya'ya gelip burada Gürcüleri mağlubiyete uğrattılar. Şirvan'a geçerek burayı yağmaladılar. Bu olaylar sonucunda Moğollar Kafkasya'nın kuzey bozkırlarına ulaştılar.
Derbent geçitlerinde Alan Kıpçak ittifakını dağıtıp Deşti Kıpçak sahasına girdiler. İşte o andan itibaren geçidin kuzeyindeki herkes Moğolların potansiyel hedefi haline geldi. Kuban Nehri civarında yaşayan Kıpçakların çadırlarına Moğolların buraya varmasıyla kan damladı. Cebe ve Sübedey acımaksızın Türk obalarını yağmaladılar. Kıpçak başbuğlarının boyunlarını vurup başlarını mızrakların ucuna geçirdiler. Saldırı karşısında dayanamayan Türkler pul gibi dağıldılar. Pek çoğu komşu toplulukların yurtlarına göç etti. Moğolların önünden kaçan Kıpçakların bir kısmı Rus knezlerine sığındılar ve yaklaşan tehlikeye karşı onlarla birlik oldular. Bu birlikten doğan ittifak 1223 yılında Kalka Nehri kenarında Sübe ve Cebe'nin ordularıyla karşılaştı. Tarihin önemli ve merak uyandıran mücadelelerinden Kalka Nehri Muharebesi'nde Türk-Rus ittifakı yenildi ve çok ağır bir darbe aldı. Galibiyet alan Moğollar ise Kırım Yarımadası'na girdiler. Pek çok yeri ateşe verip yağmaladılar. Onların gazabına tutulan yerlerden birisi de Suğdak Limanı oldu. Zamanında Asya'dan gelen Soğutların kurduğu bu liman kenti, Kırım'ın ve haliyle Karadeniz'in en işlek alışveriş noktalarındandı. Talana uğrayan kent halkının mühim bir kısmı dağıldı. Çok sayıda tüccar malları ile birlikte Selçuklulara iltica etti. Tüccarların yardım talebi üzerine Sultan Alaaddin dikkatini bu noktaya çevirdi. Suğdak'tan kaçan tüccarların kendisine sığınması, Karadeniz ticaretinde var olmak isteyen Sultan Alaaddin için bir fırsat oldu. Moğolların talan ettiği Deşti Kıpçak'ta da istikrarsızlık varken bunu değerlendirmek istedi. Ortadaki durumdan yararlanmak isteyen sadece Selçuklular değildi. Trabzon'daki Rum İmparatoru 1. Andronikos Gidos da fırsat kollayanlardandı ve imparatorun Selçuklulara göre Kırım Yarımadası'yla daha fazla bağlantısı vardı. Denizin ötesinde ona tabi koloniler ve kentler bulunuyordu. Andronikos bundan da yararlanıp otorite boşluğunu doldurmak için Suğdak'a küçük bir filoyla asker sevk etti. Hiç zorlanmadan kenti alıp sancağını dikti. Suğdak'ı Rumlara kaptırma niyetinde olmayan Sultan Alaaddin, 1227'de Kastamonu Uçbey'i Emir Hüsamettin Çoban'ı seferle görevlendirdi. Kayı boyundan gelen Hüsamettin Çoban, Selçuklu'nun önde gelen beylerindendi. Düşüncede, dirayette, cesarette, cömertlikte, mertlikte, yiğitlikte, adamlarının ve mallarının çokluğunda ün kazanmıştı. Etrafına topladığı askerlerle Kastamonu'yu uç bellemiş, hem batıda İznik İmparatorluğu'nun hem doğuda Trabzon Rum İmparatorluğu'nun üzerine seferler düzenlemişti. Kendisi aynı zamanda Çobanoğulları hanesinin kurucusuydu ve bazı tarihçilere göre sonraları ismini çok duyacağımız Osmanoğulları'yla bir bağı da vardı.
O sırada Kayseri'de olan Sultan Alaaddin, Emir Hüsamettin'e şunları söyleyerek onun görevini onayladı. Tanrı'nın yardımıyla kalkıp orduyu Suğdak sınırına sür. Orası gelin gibi süslenmiş olup Rus denizine dayanmaktadır. Suud, Karadeniz'in yanındadır. Orayı geçmek için denizi geçmek gerekir. Ordu oraya varınca bir gemi bulup burca binmiş ay gibi oraya binsin. Suud'un, Saksı'nın, Kıpçağın ve Rus'un günlerini karartsın. Bu emrin ardından askerlerini yanına alan Hüsamettin Çoban, Selçuklu'nun ilk deniz seferi için Sinop'a vardı. Askerlerini yeni kurulmuş Selçuklu donanmasının küçük gemilerine bindirdi. Karada savaşmaya alışmış ve ilk kez gemiye binen bazı Türk askerleri için yolculuk çetin geçse de nihayetinde filo Suğdak yakınlarına demir attı. Emir'in kalabalık bir orduyla geldiğini gören Suğdaklılar daha o karaya çıkmadan bir elçi yollayıp Emir'in niyetini öğrenmek istediler. Öte taraftan da Kıpçak Hanı'na ulak yollayıp durumu haber ettiler. Selçukluların geldiğini gören han, dostu olan Rus knezlerinden birine haber yollayıp durumu bildirdi. Moğollara karşı olan ittifak bu kez de Selçuklulara karşı bir araya gelmekteydi. Emir Hüsamettin, Soğutluların şehre girmemesine karşılık para teklif etmelerine sinirlenip karaya çıkmaya karar verdi. Suğdak yakınlarına varıp geceyi ordusunu dinlendirmekle ve eğlenceyle geçirdi. Sabah olduğunda ise Kıpçak ordusunun gelip karşısına dikildiğini gördü. Askerine atlanıp pusatlanmalarını söyledi. Rus birlikleri gelmeden işi bitirmek amacıyla saldırı emri verdi. Suğdak sahrasında kıran kırana bir muharebe yaşandı. İlk gün kazanan belli olmasa da ikinci gün Selçuklular galip gelmeyi bildiler. Amaçlarına ulaşmanın verdiği sevinç ve mutluluk içinde zafer kartallarının yuvası olan çadır kurdukları yere geri döndüler. Yoldaki Rus knezi Kıpçakların yenildiği haberini alınca duraksadı. Selçuklularla tek başına baş edemeyeceğini anlayıp iyi niyet göstergesi olarak bir elçi yolladı. Elçinin getirdiği hediyeler arasında Rus ketenleri ve kürkleriyle 20.000 dinar para da bulunuyordu. Emir Çoban, Kıpçakları yenerek elde ettiği ganimeti ve Ruslardan aldığı hediyeleri Sinop'a doğru yola çıkardıktan sonra Suğdak'a yöneldi. Suğdaklılar ve garnizondaki Rumlar, Kıpçakların yenildiğini, Rusların ise Emir Çoban ile anlaşmaya vardığını öğrenince telaşlandılar ve şehri tahkim edip savaş tedbirleri aldılar. Bir hafta sonra Emir Çoban şehrin kapısına yanaştı. Sabahın erken saatlerinde savaş başladı ve gün boyu devam etti. Ertesi gün tekrar başlayan savaşta Suğdaklılar kale dışına çıkıp neft yağı, ok, çark ve taşla saldırıya devam ettiler. Fakat kısa sürede enerjileri bitince teslim olmak zorunda kaldılar.
Şehri teslim alan emir, sarayın önüne bir taht kurdurup oturdu ve kent ahalisini meydana toplayıp bundan böyle bu mülkün Selçuklu Sultanı'na ait olduğunu ilan etti. Ardından sultana bir ulak yollayıp fethi müjdeledi. Haberi olan sultan duruma çok sevinip emire övgü dolu bir mektup yazıp görevini tamamladığına göre geri dönmesini emretti. Emir Çoban da o esnalarda kenti yeniden mamur kılmakla meşguldü. Efendisinin iletisini alınca kafi miktarda adamla itaatkar emirlerden birini muhafız olarak Suğdak'a bırakıp geldiği gemilere atlayıp Sinop yolunu tuttu. Emir Hüsamettin Çoban'ın bu seferiyle Selçuklular ilk kez bir donanma yollayıp deniz aşırı bir kenti fethettiler. Karadeniz ticaretinde söz söyleme haklarını arttırdıkları gibi Trabzon'daki Rum İmparatorluğu'nun kazançlarına ağır bir darbe vurmayı da başardılar. Kaynaklarda tam olarak verilmese de bu limandaki Türk hakimiyetinin 1239 yılına kadar sürdüğü düşünülmektedir. Ayrıca Emir Çoban sefer sonrası bir kısım Kıpçağı Kırım'dan getirerek Sinop ve çevresine yerleştirmiştir. Suğdak Seferi'nin hatıraları olan bu Türkler, yaşadıkları köylerde şivelerini bugün bile korumaktadırlar.